Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Neşeniz bol olsun. Akşamlarınız valla bizimle geçsin diye başka diyecek bir cümle bulamadım. Bu arada Perihan ne yapıyorsunuz derseniz bakınız şöyle diyeyim, bu çilek reçeli yapılacak sabah tabağım. Benim kendimin değil. Geçen sene ben çok yaptıydım. İyi kötü ayvasından tut, kayısısından tut, iyi kötü hepsinden de yaptım. Ama vallahi çileği pek beğenmedim. Neden derseniz abam bunu bilememiş. Şu olarak bilememiş. Almış, poşette ezilmiş. Bir poşete kattırmış. Eve geldi, gelir gelmez Yunus getirmedi. Abamın işleri varmış. Ben ediveren dedim. Çünkü onun çok şükür benim de bu sene oldu. Bencil'in onun da mesela balkonu var. Eniştem de kuş besliyor. Onun da kuşundan olmayacak orada. En iyisi dedim ben ediveren kardeş. Onun için Yunus getirmedi. Biz de malamaşıda baktık. Hadi dedim kardelen hava daha aydınlık, balkonda ayıklayın. Mutfakta yiyeyim yıkayın. Ondan sonra şerbetini kata. Yarın nasip olunca da yarın da kaynadıverin sabahleyin mallardan sonra. Yaklaşık dört kilo dedi değil mi teyzen?
Hı hı.
Bir kısım da ev alıkoymuş. Ama dediğim gibi bir poşete katınca bu bir de pazardan eve gel, evden buraya gel. Bayağı bir hasar görmüş narin olduğu için. Bunları böyle ilk önce ayıklayacağım tertemiz. Aşağıda da yıkayacağım, mutfakta da. Aşağıda derken biz çatıda olduğumuz için galiba aşağı odaları aşağı diyoruz. Sokağa da avlu diyoruz köy yerinde. Mesela görünen yerler avlu diye geçiyor. Hava kaç günlerdir yağışlı ama yine de hem üşütecek hem yakılacak bir hava oluyor bazen.
Şimdi yağışlı gibiydi. Sonradan açıldı hava. Bu saatten sonra da yağmur büyük ihtimalle. Bahçemizde coştu ama otlar da çıktı. Yapacak bir şey yok. Yakın zamanda tekrardan çapalarız. Geçen çapada ben çapalamamıştım. Fidanlar küçük olduğundan onları da hallederim diye bunu da çapalarım artık.
Bunda da kestirsin diye yetişmedi bir daha diye çapalatmazsam ne edecek?
<laughs> Yapacak bir şey yok o zaman.
Sen çay demle diyecek. Nazan aban diyordu ya, sözü verdi.
Aynen.
Biz çapalarız ikimiz dedi. Kardelen de çay hazırlar dedi. Kardelen zaten de daha demeden o bilen dedi. Size yaparsınız ben çay demlederim diye. Bazen erken yemek diye oluyormuş değil mi?
Bence de böyle daha iyi.
Ama o zaman da iyi olmuyor ya. Ne bileyim bak ha şimdi ben aşağıda oyalancaydım. Bu yolda vazgeçtim. Geri çıktım. En iyisi dedim bu işte olacak. Bu işte yapılacak. Abamı yapacak. Söz verdik şimdi de. E, dört kilodan yaklaşık e, azıcık ev alıkoymuş. Pisiyle falan. Ben bunu üç kilo diye tartacağım. üç kiloya yaklaşık on beş su bardağı şeker. Belki on dört su, bar su bardağı edebilirim durumu göre. Çok ezik olanları almayacaksın artık galiba. Hani iyicelemde kaynayınca da şu olmasın.
Şöyle epey bayağı hepsini ayıkladık. Şunlardan da diyorum iyisini seçin, zebeli olmasın. Hani bir insan kursağına girsin diye ayıklayıvereceksin. Abamın şey olmuş bu. <laughs> Çilekli meyve suyu oluyor ya kardelen. Hemen hemen bak bir bardak gelecek. Gördün mü? Temiz olsa ben bunu içerdim. <laughs> Sabah sabah, sabah sabah video izleyince.
<laughs> İş gücüm yoktu. Link link.
Tamam bizim kız, tamam tamam. Beni güzelce şey ettin çileğimi dedi. <laughs> Yapacak bir şey yok kardeş. Doğruları söylüyor şimdi, yalanları değil. Poşete katmışsın, ezdirmişsin çileği. Vallahi kıyamıyorum bak, şunları da alacağım mecbur. En gücü kaynayacak bir şey. Bir şey olmaz. Kardelen de tabii ki o da ayıkladı dedim. Sen ellen yıka gel, yeniden videoyu açarız. Kalan da ben hallediveren. Diyeceğiniz ki ayıklatmışsın zaten kızı. Kalan ne kalmış, dibinde kalmış denilecek. Ondan sonra mutfakta da hallederiz gal artık. Aşağı indik. Şimdi bunu yıkayın. Hani suda pek fazla durdurmayacağım. Yıkayacağım, süzecek. Hani temelli cacak gibi olmasın diye. Bu arada beşer milyonu kaldığımız ilyenler işe yaradı. Bakınız miline bak bak hala. Mildi yetiştiği için hani topraklı. Mile bak. Gördün mü?
Hı hı.
Hani bir kereyle yıkamayla olacak değil. Bu ilyenlerin ikisini takım olarak aldırdık değil mi?
Aynen.
Yukarıda aldırdık.
Bir de morları aldık işte takım olarak. Onları da yukarı koyduk.
Gördün mü sen onları yukarı koydun mu?
Aha. Götürdüm.
Hani bir yukarıda bir şey olacağı zaman, lazım olacağı zaman onları yukarıda kullanıyoruz. Bunları da burada kullanıyoruz zaten. Ee, ne diyeyim size? Çileklerim süzdü, sudan beklettim, çıkar dedim. Zaman geçti tabii ki. Hemen hemen yarım saat. Bakınız burada şekerimi ölçtüm. Normalde on beş su bardağı kat çektim. Bir de çürü yarığı derkene bir su bardağı eksilttim. Toplam on dört su bardağı. Nasip olursa yarın sabahleyin mallardan çıkınca beraber bunu kaynatırız. Bu sabaha kadar duracak. Bir ara e, bundan on on beş gün önce bir karıncalar vardı evde mutfakta. Bazen geliyor. İşimi garantiye almak için e, buraya koyacağım. Tezgahın üzerine koymayacağım. Ne olur ne olmaz Allah korusun içine karıncalar girerse tamam iş kötü olur. Zaten mutfakta serin, camımızı açarız birazdan sabaha kadar bu, bu şekilde bu dursun. Üzerine örtmeyeyim ne kadar deseniz havada sıcak. Bu yarı yarı kadar sulandı sulanmadı. Sabahleyin de bunu kaynatırız. Şeker iyi şeker gibi duruyor kardelen. Ama toz şeker değil. Anladın mı? Bazen duz gibi oluyor değil mi?
İri evet. Hı hı.
Hadi bakalım şimdilik görüşürüz. Allah'a emanet olun. Sabah kaldığımız yerden devam ederiz.
Günaydın arkadaşlarım. Gününüz aydın olsun, neşeniz bol olsun. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gece dedik yarayı verdik. Sabahleyin kalktım altıda erkenden. Çünkü bunu yapacağım. Bakınız e, geçen sene yaptım. Benim bu kadar sulanmadıydı. İçine su katmadık. Bir şey olmadı. Çilek biraz erpik olduğu için şekeri emmiş, sulanmış. Sabahleyin dama inmeden de saat sekize geliyor değil mi? sekiz on vardır o şekildedir.
Hı hı.
Mala baktım geldim. Patates koydum tereyağlı kızartayım kahvaltıda diye. Kardelen de çay suyunu koymuş. Şimdi bunu ocağa koyacağım. Önemli olan zaten bunun burada çok kaynatmamamız lazım ki erpimeyecek, erimeyecek. Ben bunu güneşte yapıyorum. Gerçekten her yaptığımda söylüyorum. Yapmadığım halde mesela kavanozdan katarken de diyorum hani güneşte beklettiniz mi daha güzel oluyor kıvama. Ondan sonra bozulma derdi fazla olmuyor. Sadece üzerine böyle kaymak sığırı gibi bazen paflanma olur. Onu alıverirsin zaten. O genelde herkeste bulunur. Bu böyle kaynaya koysun. Kefine haliyle alacağım. İnşallah bu da pişmiştir. Pardon bunu koydum. Etliklere baktım geldim. Hallettim. Havasını indirdim. Ondan sonra sağımı girdim. Tabii ki iki neyi sağım olduğu için çabucak da çıktım yukarıya. Şöyle üç tane patates koyduydum. Bu arada şunu da söylemek istiyorum size, anlatıvereyim. Ee, Kardelen'i aradım. Hani Kardelen ben birazdan çıkacağım yukarı diye. Buzağının sütünü içiriyordum. Ta içirdim, bir köpek sesi geliyor. Küçük köpek sesi. Üç tane mahallenin yüzü çoban köpeklere. Bizim Lucy'ye, Nazangil'in Lucy'sine. Ondan sonra kaynımın karabaşı. Ondan sonra Toraman'ı kıstırmışlar yazık bire. Bir ses geliyor. Elimde telefon, biberondan sana bir şey yapılacak. Boş boş dedi. Görmeniz lazım. Toraman paletlerin altından girdi ağlıyor. Lucy de yazık girecek diye bulamadı. Ağlaya girdi, evlerine kaçıyor. Sürgeçli kapıda kapalıydı. Gittim açıverdim. Hiç ondan ses çıkmadı. Nazan'la devecin hiç Allah'ın sesi korkmuş. Ama karabaşına Toraman'ın hırsını alamadı. Biri evlerinin oradan avlıyor, biri Tonga'nın üzerinden. Görmeniz lazım. Ama gerçekten karnım çok korkmuş. Onun hiç sesi hiç çıkmadı.
Demek ki hani onu dövmüşler.
Herhalde ondan. Ama kardeşim görmem lazım.
Olabilir.
İki kere geldi gitti ağladı. Sürgeç kapı açık evlerine gidecek diye.
Yazık ya. Herkes yaşadığı yeri biliyor işte.
He, değil mi? Zamanında olsaydı Nazan'a bana seslenecektim. Olmadığı için mecbur yukarıda çıktım. Şimdi onlar kaynaya koysun. Biz de sofrayı hazırlayalım. Bir yandan da sofrayı hazırlıyoruz. Biz böyle daha çok yapıyoruz. Bugün acır var diye salatalığından acır yan yana doğradım. Normalde salatalık, biber bu şekilde doğrayıp zeytinyağında kattık içine. Üzerine tuz, banmaya güzel oluyor ama ekmeği de bayağı yediriyor insanı banacağım diye. Bu da Aydın'dan gelen zeytinimiz Sayın Abla'nın getiriverdi. Yapılmış, kurulmuş bol zeytinyağının içinde. Onu da çıkardım. Klasik zaten peynir zeytinimiz evden olduğu için. Birazdan da şey yapacağım, patates yapacağım.
Gelelim konuya. Asıl bakınız çileğim kaynamaya başladı. Ne yapacağım? Yavaşça şöyle hiç daha karıştırmadım. Yavaşça bunu karıştıracağım. Şöyle. Bu haliyle bu köpüklerini keflerini deriz. Köpüklerini alacağım. Kara bunun ismi neydi? Kevrür mü? Ne diyorsun sen buna?
Kevgir.
Kevgir.
Hı hı.
Hani çoğu kelimelerde e, diyemiyorum ama yine de şey hani peltek şeyim yok. R'yi söyleyemedin peltek denilir değil mi? R'nen sahibine R'ye.
Hı hı.
Öyle bir şey yok ama ben kahvaltı, kahvaltı mı? Kahvaltı yanlış söylüyorum. O doğru ama dilim öyle çıkıyor. Siz daha alıştınız galiba.
Ya V var ya, sen V ile söylemiyorsun kahvaltıyı.
Nasıl fena?
F ile söylüyorsun, Fransa'nın F'siyle.
Kahvaltı. K, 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 H var değil mi?
Hayır bak şu an normal söyledin. Hı hı.
K, A, H, V. Kahvaltı. Aman o F çıkıyor ağızda. Alıştınız siz galiba. Çoğu insan da biliyor zaten benim yanlış söylediğimi de hoş görüyorsunuz. Rengi galiba kaynadıkça rengi de çıkmaya başlayacak. Bu arada da yumurtaları da koydum. beş tane koyuyorum ben. Yenisin yenilmesin. Genellikle ben kendim iki tanesini yiyorum. Kalan da kedilerimiz veriyoruz. Ya kediler yiyor ya toraman yiyor. Onları da eksik etmiyoruz. Bu arada ördeğimiz yatalı kaç gün oldu Kardelen? on beş günü geçti herhalde.
Tabii geçti.
Altında on sekiz tane yumurtadan arkadaşlar on bir tane yumurta kalmış. iki tanesi rengi farklılaşmış. <laughs> Bilmiyorum ne durumda. İki gün yatsa bir gün kalkıyor, on on beş dakika yıkanıyor, geziniyor, geri yatıyor. Onu da öyle hoş göreceğiz bakalım nasıl çıkacak büyülerimiz, ördeklerimiz. Şimdi arkadaşlarım yaklaşık on dakika, on bir dakika bunu kaynattım. Fazla kefini almayacağım. Çünkü neden fazla almayacağım derseniz güneşte beklettiğim için ben bunu güneşte zaten kefi kalmıyor. Köpüğü yok olup gidiyor. Bunun denesi erimemesi için bu şekilde yapıyorum. Bak bunu böyle bu denelerini alacağım. Kendini yeniden bunu aldıktan sonra on on beş dakikada ben patates kızartısıyla da şerbeti kaynayacak. Ondan sonra geri içine boşaltacağım. Biraz ezveli ama gerçekten güzel oluyor değil mi Kardelen?
Aynen.
Suyumuz da çay suyu kaynaya kaynaya kaynayacak. İlk bu atıldıydı. Bu tepside, aynı bu tepside geri güneşte balkonda duruma göre bu sıra havalar yağışlı. Mesela altı günde durabilir, dört günde, yağmur yağmazsa üç günde de katabiliriz. Kıvamının koyu olmasına göre.
Bu böyle duracak. Bunu da altını açayım. Bu da yaklaşık böyle on on beş dakika kaynayacak. Sadece bakın göstereyim, içinde denesi kalmadı. Şerbeti. İstersem duru olsun. Bu güneşte aynı salça gibi kıvamında koyulaşacak böyle akınsın. Tabii ki sizi gösteririm şeklini, kıvamını. Şimdi geldik patatesi kızartmaya. Dün pazardan maydanozumu aldım. En çok sevdiğim. İnan ki bahçeniz varsa küçücük yerde bir maydanoz yetiştirin. Bu sene, geçen sene olmadı. Bu sene oldu, inşallah olur. Yeni yeni bitende bağını beş milyon aldım. Gerçekten bağlı.
Doğrudur.
Her sulağı yok. Suluğa bağlı. Her şey bağlı olduğu için. Şimdi çayı koysam oraya kardelen sıçrayacak yağ. Bir yandan eriyek olsun yağı. Geçen ben bunu yaptım. Ekran karşısında gösterdim. Denediniz mi denemediniz mi bilmiyorum ama gerçekten çok güzel oluyor bu. Ne ince ne kalın. Şöyle normal şekilde kesiyor. Ay bölünmesen iyiydi kardeş. Demek ki çok pişmiş. Hafif biraz da dirk olsa iyiydi. on dakika falan durdurdum kardelen ben bunu. Ama güzelliğine bak patatesin gı.
Demek ki yine de pişmiş ya. Aynen. Böyle bile yesim geldi.
Tava kalın olduğundan eriyivermedi. O erise de erimese de fark etmez. Bir yandan şöyle patateslerimi koyayım. Hem tavayla da orta yere koyuvereyim. Tereyağını da banılır da olur. Geçen bir tane patates kalmış abla atmış ya. Bu atma oldu mu? Yarına bir daha ediveririz. Anam patatesin yanında varılacak değil. Geçen ilk patatesden çabuk kızardıydı. Bazen patatesinden oluyor bakın geç kızarıverdi. Ama yine de güzel. Kakıyor mu abi?
Yok daha kalktı, seslendim ama.
Kakan kaka. Kalkmayan da dibine kalır. Yapacak bir şey yok. Babanı da seslenem. Çay hazır diye. Çünkü oğlum biraz geç gidiyor. dokuza doğru gidiyor. O gitmeden hem bazen kahvaltı ediyor ama bu sıralar bir haftadır çayını içip de gidiyor galiba. Orada da içiyordur da yine evde de hazır kana diye. Bakınız şöyle gösteren, bunun içine yumurta da çakabilirsiniz. Ama çok pişirmeyeceksiniz. Yumurta banmalık olacak. Ben öyle şeyleri severim. Çok şükür. Her zaman diyorum ya böyle yemek konusunda bir seçme yer huyum yoktur. Ay kızım ben sapıttım. Bu hangi birine kızım?
Evet, artık patateslerimiz de pişti. Annem ve çayları katacak. Şöyle kafamı bir çevirdim.
Çayırda çok fazla karga var. Şu an uzaktan belli olmuyor ama. Evet, şimdi sizler de fark ettiniz.
İşte darılara yaklayan avunlar işte. Hani yeni ekilince ayıklı olay ya.
Hı hı.
Şimdi arkadaşlarım bakınız. Bunu da on dakika on on beş dakika bu da kaynadı. Şimdi ne yapacağım? İçine bunu devireceğim yavaşlıktan. Yaklaşık beş dakika daha kaynattım. Altını kapatacağım. Ondan sonra soğuduktan sonra güneşte bekleteceğim artık. Kakan yok. Kardelenden çayımızı içeceğiz. Senin şu olsun, şu biraz benimki olsun. Ben ne açık ne demli ikisinin arasında. Biz kahvaltıyı edem. Ondan sonra terası dökmüş olurum ben. O zaman da kaldığımız yerden gösteririm. Şimdi arkadaşlarım bunu yaklaşık ben on bir gibi on bire varmadan buraya koydum. Saat bu arada üçe belki geçti, belki yaklaşıyordur. Tabii ki buraya sabahtan güneş gördü. Şimdi güneş görmüyor. Birazdan belki öbürkü balkonda koyabilirim. Bakınız bu artık hani ilkten ne dedim ben size? Köpeği gitgide kendi halinde kayıp olacak. Bakınız günde daha bekledikçe akışkanlığı da hale değişecek bunun. İnşallah galibi yağmur değirmeden, şey etmeden, başına bir şey bela kaza gelmeden sabah sabahımı kavanoza verin gale. Dedim bunu siz de gösterin. Yani yaparsanız altını kasnak koydum. Yerden tozdan korusun diye. Kuziniyi de koydum üzerine. Bunu böyle dursa da olur, durmasa da olur. Birazdan şey derim. Bu şekilde de üzerine örteceğim. Ondan sonra yarın bir daha göstereyim ben size bunu.
Bir şey oldu sandım bir an.
Allah korusun arkadaki.
Şimdi de akrabamız gile gideceğiz. Orada annem yaprak koparacak, toplayacak işte.
De saray yeriz diye. Bu arada eşim de yola gidecek bugün. O da gitti. Yani yemek kaygımız yok bugün. Yavaşın ya mübarekler, yavaşın ya. Mala.
İyi bakalım ben de deneyim.
Evet, Fadime halamgile geldik. Zaten evlerimiz de yakın. Toplamaya başladı annem de.
Senin bu yana balkon görmüyor değil mi güneşi?
Ha? Aa, görmüyor.
Burası görüyor mu?
Aa, görmüyor.
Görmüyor. Camın önünde koysan da olur kavanozda şeyse.
Mutfağı şuraya koysam olur mutfağına.
Ha, öyle de olur.
Ana güneş de yok şimdi.
Ha, yağıştı ya, ben ha terasta koyverdim şeyi balkonda.
Ha.
Kenara alıverim gari, içeri alıverim.
Hala sen sardın mı bu yapraklardan?
Ben ha?
Sardın mı yapraktan?
Ha.
Şişeleri doldurmuş alan şişeleri.
Hadi ya, iyi işte.
Ben sekiz tane mi yalan söyleyeyim dokuz tane bir şişelere doldurdum. Yengenle Arzu'ya.
İyi.
Onlara vereceğim. Da kendime yok ya.
İyi hala.
Bir iki de kendime toplarım ben sonra.
Bir de biraz da bu tarafta var.
Esas yukarılar çok büyük.
Bunlar da patatesmiş. Halam geçen sene bunları dikmiş. Anne şunlar da mı patates? Yok, onlar çiçek, doğru değil.
Ha?
Onlar yere.
Yer elmasıymış, vay be.
Yer elmas değil mi o? Şunlar şey çiçek zannetme. Bunlar da bildiğimiz patates etmiş. Hala geçen sene küçüğü mü kalmışmış, kazmamış.
Kaldı.
Bu da kendinden çıkmış. Sonra zamanı zamanı olunca şu olur.
Kendinden çıktı onlar.
Şunlar çiçek değil mi? O, onlar çiçekmiş.
Onlar çiçek.
Daha bizim aslan ağzı büyüyünce öyle olacak kardeşler. Ha şu aslan ağzı değil mi Fadime hala baştaki?
Hangi?
Aa şu şey gibi açan.
Peki hocam.
He bu değil mi?
Hangisi anne?
Ya onlar aslan aldı.
Ha aa, bu işte. Sık.
Onlar çok artık oluyor. Tohum falan döküldü mü çıkıyor adam.
Aldım ben ondan diktim Fadime hala.
Halamın gülleri de çok.
Peki tamam buradan tohumunu alıp götürsene.
Ne bileyim ben.
Kızım düşersin.
Hava da değişti baya.
Şu gülümün rengini de çekiyor.
Halamgilin bahçesinde kiraz var.
Bak ne güzel. Vallahi bak şu gülümün güzelliğini.
Göstereyim hala hangisi de.
Şu koca güle
Yukarıya.
Yukarıya mı?
de.
Tamam.
Ha, bak.
Rengi gerçekten çok güzel.
Çok güzel rengi.
Koyu renkli. Burada da var güller ama bunlar biraz daha solmuş.
Soldu onlar, soldu.
Burası da halamgilin çardağı. Her zaman burada otururlar.
Hı hı.
Kapalı olduğundan.
Çayımızı kahvemizi burada sabah kahvaltımızı hava güzel olunca.
İyi işte hala, ne güzel.
Hı.
Burada gerilik kimse görme bak yediğin içtiğin.
Doğru enişte, aynen. Branda ile gelmişler, iyi olmuş.
Iyiymiş.
Keşke. Annem de gördüğünüz gibi yukarı çıktı duvara.
Keçi gibi vallahi lan.
Burada da var yine aslan ağzı. O da diyor ki keşke alacağımı halamdan götürseydim diyor.
Ay, kardeşim.
Ha.
Enişten ne diyor annene? Şey gibi diyor, keçi gibi nereden çıktı oraya?
Vallahi kenardan çıktım.
Annemin öyle tarzanlığı vardır.
Senin bulamadıklarını, toplayamadıklarını topluyorum Fadime hala.
Ama yukarıları çok güzel.
Anne birazdan da kiraz ağacında gören bu performansını.
Yukarılarda ben yukarılarda toplamadım.
He?
Birazdan kiraz ağacında da gören bu performansı.
Vallahi görürsün, ben ağaca çıkmayı severim. Anam ben görüyorum sen, sen beni görmüyorsun buradan.
Dur ben şimdi yaklaşacağım sana birazdan.
Ben alacağım merdivene falan çıkamıyorum valla.
Ağaca çıkmayı severim, enerken de beni yüksekteki gibi olmuş olur.
Çıkmıyor ayaklarım.
Na şuradan çıktım, nesi var? Fadime hala buraları alamadığı için ben de toplayayım dedim.
Topla topla.
Düşersem namaz kılmış, vakitte oturmuş.
Annem asmalardan topladı. Şimdi sıra geldi kiraza. Yok hala, anneme kapıyı gösteriyor. Çıkmaz o.
Kardelen!
Ne oldu?
Kardelen! Sen var ya eve gideceksin, anahtarını hemen git balkondaki şeyi iç yana, iç yana kenara alıver.
Geldim. Evet. Ne, Sebahat teyze mi, reçeli mi?
He.
Tamam, al poşeti.
Hadi sen git iç al, tamam mı?
Tamam.
Ta kapının ağzını girişi yeri koy ve kasnaksız yeri koy sen.
Hemen eve gittim geldim. Yağmurun da daha yağdı yok da ne olur ne olmaz. İşimiz garanti olsun. Çile tepsiyle içeri koydum. Hatırlarsınız ki bundan üç hafta önce falan burada işte ekin vardı. O zaman yeşilde inekleri götürüyorduk. Şimdi gördüğünüz gibi kurumuş. Eser falan kalmamış. Burası halamgilin bahçesi. Annem de ben gelesiye kadar bayağı toplamış. Hemen iki tane de kirazdan ağzıma attım. Tadı da güzel. Anne meyvesi mi bu kadarmış yoksa toplamışlar mı?
Niye annem?
Kirazı.
Toplamışlar annem. Zaten kuşlar değilmiş.
Ha, şura bayağı bol.
Tepesinde çıkabilsem tepesinde çıkacağım. Merdiveni koydum, böyle çıktım. Dem dediği gibi çıkmayı severim.
Bizim hiç böyle ağacımız falan yok maalesef.
He?
Maalesef diyorum, bizim hiç böyle ağacımız yok ama ben küçükken bizde ceviz ağacı, kiraz ağacı, ayva, vişne hepsi doluydu.
Eşin, dostun, akraban oldu mu hepsi senin sayılır kardeşim. Yapacak bir şey yok.
Hadi bak lafa sen.
He?
O da doğru.
Değil mi? Yedirdikten sonra, verdikten sonra hepsi sizin sayılır. Ama kız kız olduktan sonra, göstermedikten sonra, uçan kuşu yedirtmedikten sonra meyven olmuş ne anlama geliyor? Tepemde var mı?
Tepende. Valla ben buradan seni yönetmeyeyim, ne olur ne olmaz, sen kendine dikkat et. Ben zaten ağaca falan çıkamam pek.
Acı patlıcanı gıra çalmaz hiçbir zaman, unutma bunu. <laughs> He.
Öyle mi dersin anne?
Kuş yine daha tatlı olur da.
Yağmur başladı. E halam yine bugün bir neredeymiş, yoklar ya.
Adem'in buradalarda. Maşallah koca koca olmuş, gösteriver.
Güneyde girmezler erkenden de. Dur şöyle gittilerse. Bakayım ne? Öbür başa gitmişler. Onların kazları da siyah siyah çoğunlukla. Buraya daha önceden e, kazlar için böyle havuz yapmışlardı. Şu an doldurmamışlar. Ama çok güzel. Çıkmaları için de şöyle tümseklik var. Enişte sularını doldurmuş ikileye. Yağmur hızlanmadan biraz toplayalım, ondan sonra eve gideriz. Zaten ineklere bakma saatte geliyor.
Şimdi arkadaşlarım oradan geldik. Azıcık aşağıda oyalandık, yukarı çıktık. Haliyle akşam yemeği yok. Menüp dedik, mercimek zamanlardır düşünüyorduk. Sıra da gelmediydi. Hadi dedik eşim yoldayken yanında fazla bir şey yapmarız.
Bir mercimek oğlum da seviyor, yiyor yine de. Salata, yoğurt, turşu çıkarırsak onu çıkarız. Bunu da vuracağım yemeğime. Şöyle mercimeğime hemen hemen bir su bardağı kadar yudum yıkadım. İçinde bulgur kattım. Onda yarım çay bardağı kadar var yoktur. Hani bulguru zaten mercimeği özleştiriyor. Soy, suyunu koyulaştırıyor. Onun için bulgursuz asla pişirmeriz yemeğini. Şöyle bir tane de soğanı doğruyorum. Ondan sonra salçasıyla birlikte kavuracağım. Eşim kardeleni aradı. Bana köyü yağıyor mu diye. Köyü doğru yok. Belli zaten bak hani ekranı yakınlaştır.
Değil mi? Uşak tarafı nasıl kararmış?
Gözükmüyor bile. Evler gözükmüyor. Bak binalar gözükmüyor. Allah'ım afatsız yağdırsın galiba belasız kazasız. Aa böyle oldum, sağımı gireceğim zaman korkarım ben şimdi elektrikli diye. Makine süt sağılacak. Yanına salçasını kavurdum iyicelem. Şimdi göz karardı suyunu kattım. Normalde bir kaseye bir tas su katıyordum. Biraz az yaptığım için. Bakın şimdi mercimeğini kattıktan sonra belli olur onun kıvamı. Çoğu insan duyduğuma göre bir, bir kişi de yediydim ama güzeldi. Mercimek yemeğini yeşil biber doğramışlarmışmış. Bir kere deneyen dedim, hiç yapmadım herhalde ona. Tuz katmayacağım çünkü domates e, salçam biraz tuzu belli. Onun için şöyle azıcık daha hemen suyunu da kattım mı bir de bulgurundan kabarınca o denk gelir. Bu tamam artık. Biz aşağı iniyoruz. Yemeğin piştikten sonra sofrayı hazırladık mı gösteririz kıvamını. Onu buraya alayım kardeşim ben de.
Evet, gördüğünüz gibi maşallah çok güzel yağmur yağıyor. Haziran ayında olduğumuz için artık hani harman zamanında geldiği için bu kadar çok yağmur ekine zararlı. Ama bu yağmurlarda tam aksine darı için çok faydalı. Sulamamıza gerek bile kalmadı Allah'a şükür. Bir arada size gider darı tarlamızı göstereyim, yani mısır tarlamızı. Ağız alışkanlığı olmuş. Mısır demiyorum, genellikle darı diyorum. Annem de sağıma başladı. Ben de şimdi ineceğim. Toraman da ıslanmış gördüğünüz gibi.
Hadi bir ceketi getirecek mi?
Çekelim mi?
Ha ha.
Getir.
Şimdi sıra geldi yemek yemeye. Mallara baktık. Maşallah bir güzel yağmur yağdı. Gösterdin değil mi sen kardeşim onları sana?
Aha, gösterdim.
Gazları da tavukları da erkenden kaptım. Yukarı çıktım. Bahçeden yeşillik topladım. Bu arada gazan da batmış. Onun üzerimi değiştirdim.
Bakınız, ee, Kardelen ben ne diyordum ona? Kiniş diyordum.
Kişniş.
Ha, kişniş. Ondan gazdım. Ondan sonra temizlikten salata yaptık. Eş kulak. Hep bunlar bahçenin. Bu da dereotu. Şurada da maydanoz vardı. Onu da getirin. Onu da pazardan aldıydık. Bunun içinde yeşil nane doğradım. Biz doğramazdık ama düğünlere gittiğimde böyle çok güzel bir lezzet geliyor salatanın, salatanın içine. Meğersem yeşil nane katıyorlarmış. Onun için şöyle zeytinyağını tuzumuzu da kattık. Altında domates, onu birazdan karıştırırız.
Biz e, annemle dereotunu salatada çok seviyoruz. Pardon, semizotunu. Babam var diye de yapamıyorduk.
Aslında o da yemiyor ya. Maydanoz güzel yakışır mesela şeyin içinde. He, domatesin salatasının içinde biz bir şey doğramamışız.
Salatanın içine.
Vallahi bunun içine.
Soğan.
Evet, asıl soğanı unutmuşuz. Olsun gari, soğansız oluversin.
Neyse böyle oluversin.
Şimdi mercimeğimizi de katam. Oğlum henüz işten gelmedi. Karnım da acıktı. Ha, patatesimizden de küçük kaldı değil mi? Ondan da koyayım. Bakın yakından gösterelim. Daha bak içine kepçe bile değirmedim. Çünkü böyle bak kaymağı üzerine sırılmış kardelen. Yarım saat mi durdurduk bunu biz kardelen?
kırk dakika.
kırk dakikada kısıkta. Gayet kısıkta. Şöyle gözüküyordur inşallah. Bakınız kıvamı çok güzel. Özleşmiş de. Kardelen nasıl, yeter mi?
Yeter bana.
Üzerinde karabiber, acıyı sever. Oğlum gelince o acı ekeler. Biz fazla o kadar yiyemediğimiz için karabiber ekleyiveririz. Ekmekleri koydun muydu? Bunu kapağını kapatan da soğumasın.
Koydum. Bu da dünkü videomuzda yaptığımız, yani annemin yaptığı daha doğrusu incir tatlısı.
Ama çok lezzetli. beş altı bir şey kalmış içinde. Hadi bakalım. Elimizden geldikçe günlük hayatımızdan sizlere kısacık bir şeyler göstermeye çalışıyoruz. Ama yalan gelir. Kısa değil. Mesela sabahtan akşama kadar çekiyoruz. Pay pay kısa kısa ara ara gösteriyoruz. Ne oluyor? Bizim akşamı da yedi saatin içine on saat diye mesela ama küçücük bir on beş dakikanın içine sığdırmış oluyoruz. İnşallah beğenirsinizdir çektiğimiz videolarımızı. Allah'a emanet olun. Şunu söylemek istiyorum. Ben burada konuşuyorum. Kardelen bir gülümseyiyor. Şimdi dikkatim dağılıyor. Ne desem ki, ne desem ki. Ne oldu Kardelen?
Doğru. Vallahi bir şey yok. Hep sonlandırmalarda güleceğim geliyor.
Bir günkü telefonu alacağım. Kardelen diyeceğim. Sonlandır bakalım ne yapacak. Hadi bakalım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.